Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle günlük hayatta çok kullanılan 13 tane deyimden bahsedeceğiz. Bu sanırım benim 3. ya da 4. deyim videom oldu. Eğer diğerlerini kaçırdıysanız diye onları da videonun altına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bugün öğreneceğimiz deyimler ise şu ekranda gördüğünüz deyimler olacak. Eğer bunlar ilginizi çekiyorsa, bilmiyorsanız ve öğrenmek istiyorsanız şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Şimdi bu videodaki ilk deyimimiz to make a long story short olacak. To make a long story short demek uzun lafın kısası, özetleyecek olursak anlamına geliyor. Ve bu deyimi to make a long story short yerine sadece long story short olarak da kullanabiliyoruz. Burada gördüğümüz long story dediğimiz şey uzun bir hikaye. Make uzun bir hikayeyi short dediğimiz zaman da kısa hale getirmek anlamında çevriliyor. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Diyelim şimdi bir arkadaşınız var, işte alışverişe gitmiş, işte şu cekete baktım, o olmadı da bu olmadı da size böyle bir hikaye anlatıyor. Sonra baktık ki artık çok fazla detay vermeye başlamış. Anyway, long story short, I bought the red jacket in the end. Neyse, uzun lafın kısası sonunda kırmızı ceketi aldım demiş oluyor. Şimdi ikinci örneğimiz de şu şekilde olacak. Diyelim biriyle tanıştınız, arkadaşınıza anlatıyorsunuz. İşte aman şöyle iyiyiz de böyle iyiyiz de harika bir kız da falan filan diye. Baktınız çok fazla detay verdiniz. Anyway, to make a long story short, we are getting engaged. Neyse, uzun lafın kısası biz o kadar iyiyiz ki nişanlanıyoruz yakında demiş oluyorsunuz. Bu videomuzda öğreneceğimiz ikinci deyim ise at each other's throat. At each other's throat'u tam çevirecek olursak throat dediğimiz şey boğaz demek oluyor. At each other's throat dediğimiz şey de birbirinin boğazında olmak anlamına geliyor. Dolayısıyla bu deyim böyle çok şiddetli kavga etmek, tartışmak, anlaşamamak anlamına geliyor. Şimdi örneklerimizde daha iyi anlayacaksınız. Within 6 months of their relationship, Jason and Maria were at each other's throats. İlişkilerinin daha 6. ayı içerisinde Jason ve Maria kavga ediyorlardı, tartışıyorlardı, birbirleriyle sürekli boğaz boğazaydılar anlamına geliyor. İkinci cümlemiz de şu şekilde olacak. Diyelim beraber çalıştığınız bir iş arkadaşınız var, hiç anlaşamıyorsunuz, sürekli tartışıyorsunuz. We are always at each other's throats. We really cannot work together. Biz hep birbirimizin boğazındayız, tartışıyoruz, kavga ediyoruz. Gerçekten birlikte çalışamıyoruz.
Şimdi geldik bizim Türkçedeki meşhur iti an çomağı hazırla ya da iyi insan lafının üstüne gelir diye çevirdiğimiz deyime. İngilizce'de buna şeytandan bahsediyorduk gibi çevirebileceğimiz speak of the devil deniyor. Hemen şimdi örneklerimize bakalım. Speak of the devil, we were just talking about you. İyi insan lafının üstüne gelirmiş ya da iti an çomağı hazırla. Biz de şimdi senden bahsediyorduk. İkinci cümlemiz de şu şekilde olacak. Speak of the devil, I was just telling them about you. İyi insan lafının üstüne gelirmiş. Ben de şimdi onlara tam senden bahsediyordum. Şimdi ise gelelim bence birçok insanın hayat felsefesi olarak edinmesi gereken deyim olan cross that bridge later deyimine. Cross that bridge later'ı tam olarak çevirecek olursak cross hem bir köprüyü geçmek hem karşıdan karşıya geçmek olarak kullandığımız fiilken cross that bridge later dediğimiz şey o köprüyü sonra geçeriz demek oluyor aslında tam çevirirsek. Ama esas anlamı da onu o zaman düşünürüz. Eğer böyle bir şey olursa onu o zaman bakarız anlamına geliyor. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Şimdi diyelim bir çiftsiniz. Eşiniz size diyor ki We don't have money to buy food tomorrow. Yarına yemek alacak paramız yok. Siz de diyorsunuz ki We will cross that bridge later. Let's enjoy our meal today. Onu o zaman düşünürüz. Şimdi bugün biz yemeğimizin tadını çıkaralım demiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi şimdi onu boş ver, olursa onu sonra düşünürüz anlamına geliyor. İkinci örneğimiz de şu şekilde olacak. Yine diyelim iki kişisiniz. Diyorsunuz ki What if my boss finds out that I'm looking for a job? Eğer menajerim, patronum yeni bir iş aradığımı öğrenirse ne yaparım? Karşınızdaki kişi de size diyor ki Well, just keep applying. Sen başvurmana devam et. You will cross that bridge later. Sen yani onu o zaman olursa düşünürsün. Şimdi nasıl olsa patronun bilmiyor, olmamış şeyler için kendini yorma demek oluyor. Şimdi geldik yine İngilizce'de günlük hayatta çok kullanılan başka bir deyimimiz olan the ball is in your court. The ball is in your court dediğimiz şey bir şey yapma, karar verme sırası sende anlamına geliyor. Yani top sende demek oluyor aslında tam çevirecek olursak. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Well, they invited you. So the ball is in your court now. Do you want to go out with them or not? Seni davet ettiler. Şimdi karar sırası sende. Onlarla dışarı çıkmak istiyor musun, istemiyor musun?
Şimdi buraya ikinci bir cümle daha ekledim ki sıra kimde diyorsak oradaki your court değişiyor. Bunu da görün diye. Tabii ki senin sıran dersek your court diyoruz ama başkasının sırası dersek ne bileyim his court, her court şeklinde söyleyebiliyoruz. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. I told my manager what I think. The ball is in his court now. Ben yöneticime ne düşündüğümü söyledim. Artık karar verme, bir şey yapma sırası onda. Menajerimizden bahsettiğimiz için de eğer erkekse burada gördüğünüz gibi his court şeklinde söylüyoruz. Şimdi geldik yine günlük hayatta çok kullanılan beat around the bush, yani lafı gevelemek deyimine. Bush dediğimiz şey böyle çalılık anlamına geliyor. Belki böyle çalılığın etrafını dövmek ama bir türlü çalılığa dokunmamak gibi aklınızda tutabilirsiniz. Zaten belki de oradan geliyordur, tam emin değilim. Ama dediğim gibi tam çevirisi lafı gevelemek oluyor. Hemen şimdi örneklerimize bakalım. Stop beating around the bush and answer my question. Lafı gevelemeyi bırak ve soruma cevap ver. İkinci örneğimiz de şu olacak. Diyelim işte sevgilinizle kavga ediyorsunuz. Sizden ayrılmaya çalışıyor. Siz ona şunu derseniz: Why are you beating around the bush? Just say that you don't love me anymore. Lafı neden geveleyip duruyorsun? Artık beni sevmediğini söyle gitsin. Üçüncü örneğimiz de şöyle olacak. I don't want to hurt his feelings, so I beat around the bush. Duygularını incitmek istemiyorum, o yüzden lafı geveleyip duruyorum. Şimdi geldik yine günlük hayatta çok kullanılan ve benim favori deyimlerimden biri olan cut someone some slack deyimine. Cut someone some slack demek birinin üstüne gitmemek, eleştirmemek, birini rahat bırakmak anlamına gelen bir deyim oluyor. Şimdi yine size bir sürü örnek yazdım. Çok iyi anlayacaksınız. Hemen bakalım. Şimdi diyelim kız kardeşinizin kedisi var. Kediye bir şey olmuş. Kız kardeşiniz de çok üzgün. Bu yüzden de bunu bahane edip size abuk subuk davranıyor. Siz de bu abuk subuk davranmayı sevmediğiniz için sinirleniyorsunuz falan. Anneniz size derse "She is still upset about her cat. Cut her some slack." Hala kedisine üzülüyor. Bırak üstüne gitme, biraz alttan al, eleştirme anlamında bir cümle kurmuş oluyorsunuz. İkinci cümlemiz de şu şekilde olacak. Diyelim bir işe başvurdunuz ama işi alamadınız. Eşiniz de size habire vırvır ediyor. İşte o işi niye alamadın da paraya ihtiyacımız vardı da bilmem ne. Siz kendinizi savunmak için I did my best to get that job. O işi almak için ben elimden gelenin en iyisini yaptım. Cut me some slack dediğinizde yani artık üstüme gelme, eleştirme. Ben bak elimden gelenin en iyisini yapmışım zaten demiş oluyorsunuz.
Son cümlemiz de şu şekilde olacak. Şimdi diyelim bir arkadaşınız var, sürekli babasını eleştiriyor. İşte şöyle yapsaydı da böyle yapsaydı da. I am sure he tries hard to be a good father. Cut him some slack. Eminim o iyi baba olmak için çok çabalıyor. Bu kadar üstüne gitme, eleştirme anlamında bir cümle oluyor. Şimdi geldik içinde kedicik içerdiği için benim en favori deyimlerimden biri olan The cat is out of the bag deyimine. The cat is out of the bag deyimini çevirecek olursak tam anlamı ne oluyor? Kedi çantadan, poşetten çıktı demiş oluyorsunuz. Peki bunun anlamı ne? Bir sır ortaya çıktı oluyor aslında. Bununla ilgili zaten anlaşılması kolay olduğu için bir tane örnek yazdım. Well, we were going to keep this a secret, but I guess the cat is out of the bag now. Biz bunu bir sır olarak tutacaktık ama sanırım artık sır ortaya çıktı ya da çıkmış anlamında bir cümle kurmuş oluyorsunuz. Şimdi geldik bence Türklerin çok seveceği bir deyim olan, eğer bilmiyorsanız, apple of someone's eye deyimine. Apple of someone's eye demek birinin göz bebeği olmak oluyor tam çevirecek olursak. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. I am the apple of my grandmother's eye. Ben anneannemin göz bebeğiyim. İkinci örneğimiz Jason's only son was the apple of his eye. Jason'ın tek oğlu onun göz bebeğiydi. Üçüncü örneğimiz Her grandson is the apple of her eye. Torunu onun göz bebeği. Şimdi yine geldik günlük hayatta ve filmlerde çok duyabileceğiniz bir deyim olan pull yourself together deyimi. Pull yourself together dediğimiz şey de kendini topla, kendine gel anlamına gelen bir deyim oluyor. Şimdi örneklerimize geçiyoruz. It is not the end of the world. Pull yourself together. Bu dünyanın sonu değil. Kendine gel, kendini topla biraz. Şimdi diyelim eşine kötü davranan bir erkekten bahsediyoruz. He really needs to pull himself together before he loses his wife. Eşini kaybetmeden önce artık kendini toplaması lazım demiş oluyoruz. Üçüncü cümlemizde de I know you're upset. Biliyorum üzgünsün. But it is time for you to pull yourself together, young lady. Ama artık kendine gelme, kendini toplama zamanı genç bayan. Şimdi geldik wrap your head around something deyimine. Wrap your head around something demek bir şeyi anlamaya çalışmak, aklı almak ya da almamak anlamına gelen deyim oluyor. Burada iki şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Wrap dediğimiz şey orada gördüğünüz gibi W yokmuş gibi okunuyor. Ve wrap your head around something'i tam olarak çevirecek olursak da böyle aklını bir şeyin etrafını sarmak olarak belki çevirebiliriz. Hani o şekilde de aklınızda tutabilirsiniz çevirisinden.
Şimdi örneklere baktığımızda daha iyi anlayacaksınız. I don't know why she broke up with me. I cannot wrap my head around all this. Benden niye ayrıldı bilmiyorum. Tüm bunları bir türlü aklım almıyor, anlayamıyorum anlamında bir deyim oluyor. Burada gördüğünüz break up with someone birinden ayrılmak anlamına gelirken geçmiş zamanda da broke up with someone, broke up with me, benden ayrıldı şeklinde oluyor. Bir şeyi aklım almıyor dediğimiz zaman da bunu I cannot şeklinde söylüyoruz. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. She just paid $5,000 for a pair of shoes. I just can't wrap my head around that. Bir çift ayakkabıya o daha şimdi 5000 dolar ödedi. Bunu gerçekten aklım almıyor, anlayamıyorum demek oluyor. Üçüncü cümlemiz de şu şekilde olacak. I cannot wrap my head around the fact that I got fired from my job. I was actually good at it. İşten kovulduğumu bir türlü aklım almıyor. Ben işimde aslında iyiydim. Burada gördüğünüz the fact that kalıbı böyle iki şeyi birbirine bağlarken kullanılan bir şey oluyor. Yani mesela aklım almıyor neyi? Şunu derken o cümleyi birleştirmek için the fact that kalıbını kullanıyoruz. Bunu da eğer aklınızda tutarsanız sizin için gerçekten çok yararlı olacaktır. Şimdi geldik bindiğin dalı kesmek, yediğin tabağa tükürmek anlamına gelen bite the hand that feeds you deyimine. Burada yine birebir çevirecek olursak feed beslemek anlamına geliyor demiştik daha önceki birçok videomuzda. Bite ısırmak anlamına geliyor. Bite the hand that feeds you demek seni besleyen eli ısırmak demek. Biz karganın gözünü oymak ya da yediğin tabağa tükürmek diyorken İngilizce'de de bunlara seni besleyen eli ısırmak şeklinde söyleniyor. Şimdi daha iyi anlamanız için tekrar hemen örneklerimize bakıyoruz. Don't bite the hand that feeds you. Seni besleyen eli ısırma, yediğin tabağa tükürme. You are biting the hand that feeds you. Just respect him a little. Yediğin tabağa tükürüyorsun. Ona biraz saygı duy. Ya da üçüncü cümlemiz Jason always talks behind his father's back. He bites the hand that feeds him. Jason hep babasının arkasından konuşuyor. Yediği tabağa tükürüyor. Bir de burada aslında size çaktırmadan başka bir deyim daha öğretmiş oldum. Birinin arkasından konuşmak dediğimiz zaman talk behind someone's back şeklinde söylüyoruz. Burada gördüğünüz gibi Jason'ın babasının arkasından konuşmasına ne dedik? Jason talks behind his father's back. Bunu da yine öğrenirseniz sizin için güzel bir deyim olacaktır.
Ve geldik bu videomuzun son deyimi olan take a rain check on something. Rain check demek Amerika'da diyelim oyuna gidiyorsunuz, bir futbol maçına vesaire, yağmur yağıyor ve oyun iptal oluyor. Size bir tane bilet verirler, hani başka bir oyuna tekrar gelin diye, bu oyun iptal oldu diye. Aslında oradan gelen bir deyim. Bunun yani tam anlamı da deyim olarak kullanıldığında hani bunu şimdi yapamam ama sonra yapsak olur mu derken kullandığınız bir deyim oluyor. Şimdi hemen cümlelerimize bakalım. Diyelim sizi birisi bir yere davet etti ama siz de diyorsunuz ki "Do you mind if I take a rain check on that drink? I have other plans tonight." Bir şey içmeyi sonra yapsak olur mu? Bu akşam için başka planlarım var. Burada gördüğümüz gibi take a rain check on ne dedik? Drink olabilir, coffee olabilir, yemek olabilir, sinema olabilir, artık neyse. İkinci örneğimiz şu şekilde olacak. I was planning to ask you out for drinks, but if you want to take a rain check, that's fine. Seni bu akşam bir şeyler içmek için dışarı çağıracaktım ama sonra yapalım dersen o da olur. Son cümlemiz de şu şekilde olacak. I am just too exhausted to go out tonight. Could I take a rain check? Bu akşam dışarı çıkmak için çok yorgunum, bitkinim. Sonra yapsak olur mu? Şimdi isterseniz videomuzu bitirmeden önce bugün sizlerle ne öğrendik şöyle kısaca bir tekrarını yapalım. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. To make a long story short ya da sadece long story short dediğimiz şey uzun lafın kısası. At each other's throats, birbirinin boğazına sarılmak, kavga etmek, tartışmak. Speak of the devil, iti an çomağı hazırla ya da iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Cross that bridge later, onu sonra düşünürüz. The ball is in your court. Karar verme sırası sende. Beat around the bush, lafı gevelemek. Cut someone some slack, birinin üstüne gitmemek, eleştirmemek, rahat bırakmak. The cat is out of the bag. Sır ortaya çıktı. The apple of someone's eye, birinin göz bebeği olmak. Pull yourself together, kendine gelmek, kendini toplamak. Wrap your head around something, bir şeyi anlamaya çalışmak, kavramaya çalışmak, aklı almak ya da almamak dedik. Bite the hand that feeds you, yemek yediğin tabağa tükürmek ve son olarak da take a rain check on something, şimdi değil ama sonra yapalım anlamına gelen deyimlerimiz oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle günlük hayatta kullanılan 13 tane deyimden bahsedip detaylı örnekler verdik. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Umuyorum ki hepiniz bu karantina günlerinde kendinize iyi bakıyorsunuz ve sağlıklısınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.